Halel getirmez. Galip vasfına bakarsın. Çoğu Evliyaullah'tandır. Evet.
Evet, muhterem hocam. Timur Lenk diye bildiğimiz hükümdar
Lanetullahi aleyh.
Ehl-i sünnet akidesine bağlı bir zattır. Ama ne gariptir ki sizler Veli Bayezid'in bedduası ve Cem Sultan'ın papağanı gibi muhtelif eserlerinizde Timur'dan mel'un diye bahsetmektedir.
Doğru. Doğru. Az bile bahsetmiş.
Bu doğru mudur? Neye dayanarak mel'un diyorsunuz? Eserlerinizi takip eden bir okuyucunuzum diyor.
Evet. Sağ olsun. Timur Osmanlı'dan daha üstün bir nizamı temsil etmiyordu. Osmanlı'ya saldırmak için de hiçbir haklı gerekçesi yoktu. Onun şerrinden kaçıp Türkiye'ye, Osmanlı'ya sığınan Akkoyunlu hükümdarını istiyordu. Asacaktı. O Osmanlı'da şanına yakıştıramadı kendine sığınan bir adamı vermeyi. Sebep budur. Üstelik o adamcağız da Timur'un batıya doğru yürüdüğünü görünce benim yüzümden Osmanlı'nın başı belaya girmesin diye Osmanlı'dan kaçtı. Hadi diyelim ki Osmanlı'yla böyle bir münakaşa ettin. Altınordu Devleti'ni niye yıktın? Bana Timur'u müdafaa edenler desinler ki Altınordu Devleti'ni yıkmak için Timur'un şu haklı sebebi vardı. Biliyor musunuz Ruslar kendi tarihlerinin en büyük günü hangi gündür diye bir araştırma yaptılar. Sonunda neye karar verdiler biliyor musunuz? Timur'un Toktamış Han'ı mağlup ederek Moskova'ya girdiği gün Rus tarihinin en büyük günüdür. Çünkü Moskova Knezliği Altın Ordu'nun yıkılmasından sonra devlet oldu. Rusya'nın temelinde Timur'un bu ihaneti var. Timur kendini Cengiz'e nispet eder. Cengiz Moğol'dur. Türklükle alakası yoktur. Ama Türk kitleleri sürüklemiş getirmiş olduğundan Cengiz sonrasında kurulan devletlerin hepsi de Türkleşmiştir. Hanedan Moğol, tebaa Türktür. O Moğollar da bir müddet sonra Müslüman olmuşlardır. Ben şimdi İslam tarihinin 3. cildini hazırladım matbaada. Burada bunun çok tafsilatını görürsünüz.
Peki sen Timur bir defa Cengiz'e nispet edilmesi benlik, asalet iddiasıyladır. Asla Moğol değildir. Halis Türktür. Gürgen, damat. İyi bir aileye damat olmuş, oradan parlamış yıldızı. Peki Osmanlı'yı haklı gördüm vurduğun tokatı diyelim. Halbuki asla. Asla. Bu Osmanlı ile muamelesinde öyle cinayetleri var ki bir tanesini söyleyeyim. Tivaslılar, Sivaslılar önüne çıktılar. Tamam biz sana tabi olalım, burada katliam yapma. Kan dökme dediler. Timur söz verdi. Kan dökmeyeceğim diye. Önüne 7000 tane Kur'an kursu talebesi rahlelerde Kur'anlarla çıkardılar. Timur filleriyle bu çocukları çiğnedi, Kur'anları çiğnedi. Şehri ele geçirdikten sonra da söz verdi kan dökmeye diye hendekler açtı. Şehrin ileri gelenleri hendeklere gömdü, diri diri öldürdü. Aha kan dökmedim dedi. Bu adamın neresini müdafaa edeceksin? Altın Ordu'yu tarumar ederek Rusya'yı dünyanın başına bela eden bir melun. Namaz da kılar ama hırs. Ben Cihangir'im, dünya benim hükmüme girecek. Çok iş oldu. İzmir'e kadar gitti. Bir tek iyiliği oldu. Gavur İzmir denilen Kadife Kale tarafı Venediklilerdeydi. Osmanlıların o zaman donanması olmadığı için Venediklerle anlaştılar. İzmir'in bir kısmını, bu Gavur İzmir lafı da oradan çıkar. İzmir, Müslüman İzmir, Gavur İzmir. Venedik'teki kısma Gavur İzmir deniyordu. Aynı Erzurum gibi. Erzurum'da adı Erzene'dir. Bizanslarla anlaştılar. Şehrin bir kısmını Müslümanlar aldı. Oraya da bir Erzene kurdular. Rum tarafına Erzene-i Rum dediler. Rum Erzenesi. Erzene-i Rum sonradan Erzurum oldu. Bu Gavur İzmir de hala bütün İzmir için söylenir, doğru değildir. Bu Venedik'teki kısmına Gavur İzmir deniyordu. Sonradan bütün İzmir için kaldı. Orayı fethetti. Bu kadar. Anadolu'yu çiğnedi. 200 bin Anadolu çocuğunu ayaklarından zincirli Semerkant'a götürüyordu. Şah İsmail'in dedesi rica etti bunları bana bırak diye Erdebil'de. Erdebil Azerbaycan'dadır. Orada bunları Alevileştirdi ve tekrar Anadolu'ya gönderdi. Anadolu'daki Aleviliğin menşei Timur'un bu ihanetiyle Erdebil Şeyh'inin Alevileştirdiği 200 bin insandır. Sen bir Müslüman orduyu mağlup ettin. Ayağından zincirle götürüyorsun. Hangi vicdanla bu zulmü yapıyorsun? Harp ederken öldürdün diye. Ya bu Müslüman nasıl bu zulmü irtikap ediyorsun? Hangi zulmünü anlatayım size bunu? Ne meziyeti var? Niyet etti sonunda Çin'i fethetmeye, Allah nasip etmedi. Yolda geberdi. Geberdi. Bir kafiri Müslüman etmiş değil, gayrimüslimden bir taş almış değil, harbi, darbi, cihangirliği Müslümanlarla. Altın Ordu da bir Müslüman devletti. Çünkü sonradan Moğol Hanedanı'nda Müslüman oldu. Teba Müslüman. Aynen Anadolu'da Yıldırım'ın şehzadelerin her birine sen padişahsın diye menşur vererek onlar birbiriyle dövüştürdüğü gibi Karadeniz'in kuzeyinde Altınordu Devleti'ni yıkınca da orada bir sürü insana sensin bunun devamı, sensin devamı. 4-5 tane ayrı beylik kuruldu. Birbirleriyle harp ettiler. Rusya ortaya çıktı. Bunun nesinin lehine? Ha, İslam'a darbe vurduğu için Mustafa Kemal için makbul. Ankara'da Türk Ocağı'nda kabartma kabrinin resmi vardır. Ha, sen Türkçüysen ve İslam'a karşı bir Türkçüysen, ırkçıysan İslam'a darbe vuran herkes senin makbulün olur. Deli deliyi sever, imam ölüyü derler ya. Bugünün dinsizi de, İslam düşmanı da tarihteki İslam düşmanı sevecek. Ya biz Cengiz İmparatorluğu'nu Türk-Moğol İmparatorluğu diye okuduk. Haşa ve kella, Cengiz sarı ırktandır. Moğolların Türklükle hiçbir alakası yoktur. Ama İslam'a büyük darbe vurdukları için onlar makbul, mefahir milliye meyanına ithal edilmiş. Cumhuriyetten evvel bir adamın Cengiz adını taşır mı? Gavur. En büyük İslam'a fenalığı yapmış adam. Camiye atla girip insanlar namazda kırbaçlayan bir melun. Altınlarınızı nereye koydunuz? Beni uğraştırmayın, çıkarın diye. Camiye atla giren bir putperest. Bu makbul oldu. Cengiz adında adamlar var ortalıkta. Hulagü onun torunu.
Aynı şekilde şair zulmün şiddetini ifade etmek için tahammül mülkümü yıktın, Hulagühan mısın kafir diyor sevgilisine. Hulagü'ye bakış buydu. Şimdi Hulagü isimli arkadaşlarımız var. Ne oldu? Gavuru sevdirme. Gavuru makbul tutma mevsiminin eseri bu. Timur evet 5 vakit namazını kılar. Müslüman, ehli sünnet bir adam. Ama Müslüman öldürmekten çekinmeyen, cihangirlik taslayan, ne oldu yani geldin Anadolu'ya, kalabildin mi? Çekildin gittin. Çin'i fethetseydi hiç olmazsa bu günahlarına bir denge teşkil ede bir iş yapmış olurdu. Onda Allah nasip etmedi. Bu seyyiatı, bu kadar seyyiatı olan adama melun sözü kafi gelmez. Az biledir. Ama böyle melunlar da var da onlara herkese diyemiyoruz melun. Bunun hakkında kanun yok. Hiç olmazsa onu söyleyelim rahat rahat.